Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Barış Arduç ve Hande Erçel Bir Başka Aşk adlı filmde başrollerini paylaşacak. Yaz döneminde Çeşme ilçesinde çekimleri başlayacak filmin için bir araya gelen iki yıldız oyuncu sosyal medyada gündem oldu. Barış Arduç ve Hande Erçel Netflix'te yayınlanacak olan Bir Başka Aşk adlı isimde başrollerini paylaşacak. İki ünlü oyuncunun buluşması Türkiye'deki fanlarının yanı sıra yurt dışındaki yabancı hayranlarını da sevindirdi. Çekimler için hazırlıklar neredeyse sona geldi. Film çocukluk arkadaşı olan Ege ve Aslı'nın yıllar sonra bir araya gelmesi ve aralarında başlayan etkileyici bir aşk hikayesini konu edecek.